Herkese selamlar arkadaşlar. Muğla, Milas, Kazıklı'dayız. elli dokuz dönüm çok güzel bir arazi tanıtımına geldik. E, zeytinlik vasıflı, içerisinde yetişkin zeytin ağaçlarının bulunduğu gayet güzel ve full deniz manzaralı arkadaşlar. Çok güzel bir zeytinlik tanıtımına geldik. Ulaşımımız çok rahat. Biz binek araçla buraya kadar gelebildik. Köye de yaklaşık dört yüz metre mesafemiz var. Biraz sırt noktalardayız arkadaşlar. Burada olmamızın bize en büyük avantajı da komple denizi görüyor olmamız arkadaşlar. Kazıklı Koyu'na komple hakimiz. Bodrum'u görebiliyoruz ve sağ tarafta açık denizden de arkadaşlar Yunan adalarına kadar görebiliyorsunuz. Konumumuz, lokasyonumuz çok güzel. elli dokuz dönüm içerisinde yetişkin zeytin ağaçları var. Ulaşımımız rahat. Ee, gayet güzel bir lokasyonda arkadaşlar. Fiyatını belirtelim. Fiyatımız yetmiş beş milyon arkadaşlar. yetmiş beş milyon fiyatımız var. Ee, dönüm olarak dönüm fiyatına vurduğumuz zaman arkadaşlar emsallerin altında kalıyor. Arazimiz bu noktadan başlıyor. Sırt kesime doğru devam ediyor arkadaşlar. İleride görünen çam ağaçlarının oraya kadar komple devam ediyor. Şu alan kalıyor bu kısım. Yaklaşık yüzde otuz, yüzde otuz beşlik bir alanı denizi görmez. E, fakat geri kalan yüzde altmış, yüzde altmış beşlik kısmı komple arkadaşlar Kazıklı Koyu'na hakim. İçeride bin beş yüz bin yedi yüz adet e, yaklaşık zeytin ağacımız mevcut. Hepsini tek tek saymamız imkansız. E, komple arkadaşlar ağaçlarımız bakımlı. Ve bunların e, işin ticari boyutundan bakıldığı zaman hani biz burayı zeytinlik olarak değerlendirelim, e, işte yıllık yağ oranını alalım, yağımızı satalım dediğiniz zaman arkadaşlar bir yıl içerisinde yaklaşık beş milyon gibi bir yağ parası bırakacaktır arkadaşlar. Konumu, lokasyonu çok güzel. E, on beş tona yakın e, her yıl zeytinyağı alabilirsiniz burada. Bilginiz olsun. Ağaçlarımız çok güzel arkadaşlar. E, verimli ağaçlar hepsi. Bu komple bu sırt kısım kalıyor ve konumu, lokasyonu çok güzel arkadaşlar. Biz binek araçla buraya kadar gelebildik. E, gayet güzel bir noktada. E, full de denizi görüyoruz. Yani Kazıklı Koyu'na komple hakimiz arkadaşlar. E, lokasyonu çok iyi. Çok güzel bir konumda. Yani şu manzara paha biçilmez zaten. Bir ikincisi burada böyle bu emsal bir arazi bulmamız imkansız arkadaşlar. Genelde yatayda kalıyor araziler burada. Denizi bu açıdan gören e, nadir arazilerden, nadir zeytinliklerden bir tanesi diyebilirim burası için. E, gayet mantıklı arkadaşlar. Fiyatı da e, emsallere göre e, dönümü yüksek olduğu için arkadaşlar biraz daha mantıklı kalıyor fiyatı da. E, küçük parçalarda dönüm fiyatını bu rakamlara denk gelmesi biraz zor işin açığı. Arazimiz çok güzel. Ticari boyutlu bakabilirsiniz. Yatırım amaçlı bakabilirsiniz arkadaşlar burası için. E, lokasyonu çok güzel. Ulaşımı çok güzel. Çok rahat. Biz binek araçla arkadaşlar rahat bir şekilde gelebildik. Dilerseniz burada içerisinde kendinize bir adet bir ev yapma imkanınız da mevcut. Bir adet yapı da yapabilirsiniz arkadaşlar. E, elektriğini, suyunu sondaj ve güneş panelleriyle çözebilirsiniz. Her gün bu manzaraya da uyanabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. İki tane yolu var buranın arkadaşlar. Birisi köyün yanından gelen bir yol.
Biri de köyün çıkışından gelen bir yol. İki yol da çok düzgün arkadaşlar. Direkt arazinin içerisine kadar araçla, binek araçla ulaşabiliyorsunuz. Fiyatımız da yetmiş beş milyon dedi. Konumumuz, lokasyonumuz çok güzel. Komple Kazıklı koyuna hakimiz arkadaşlar. Şu manzarayı başka bir arazide size sunmamız biraz zor oluyor. Etrafımız komple orman arazisi. Dilerseniz e, o kısımlarda da arkadaşlar e, biraz büyüme de yapabilirsiniz arazinizin içerisinde. Boş olan yerleri yine zeytin ağaçlarıyla donatabilirsiniz. Ama etrafımız komple orman arazisi. Herhangi bir zeytinliğe bitişik değiliz arkadaşlar. Yolumuz, her şeyimiz mevcut. Herhangi bir problem olmayan, sıkıntısı olmayan bir zeytinlik arkadaşlar. Burada bu kısımda e, işin diğer boyutuyla alakalı da hani e, hobi bahçesi yapılıyor. O şekilde de değerlendirmek isterseniz arkadaşlar onun detayıyla alakalı da e, ekrandaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Onun da bir ince hesaplaması var. Onu da yapabiliriz arkadaşlar. O şekilde de birebir bir kar oranı bırakacaktır. Yani yüzde yüz bir kar bırakacaktır. Ama konumu, lokasyonu çok güzel arazimizin. Manzaramız çok güzel. İçerisindeki ağaçlarımız gayet bakımlı ve yetişkin. E, işin ticareti boyutuna baktığımız zaman tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yıllık e, dört milyon beş milyon aralığında bir zeytinyağı şeyi olacaktır. Bunun da arkadaşlar e, enflasyona göre zeytinliğimizin kendini amorti etme süresi yaklaşık on beş yıldır. Türkiye'de yirmi yılın altında alınan her şey mantıklı. E, o anlamda arkadaşlar e, size kar ettirecek bir yer burası. Gayet güzel. Arazi yatırımcılarının burayı değerlendirmesini istiyorum. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.